Merhabalar, bu videoda size Hepsiburada ana menüsünü anlatacağım. Hepsiburada'ya tıkladığınızda karşınıza sadece Hepsiburada'ya bağladığınız durumu aktif olan ürünler gözükecek. Benim ürünlerim pasifte olduğu için durumu pasif deyip aratıyorum. Ürünlerimi görebiliyorum. Ürün sayısı sol altta yazıyor. yirmi tane ürün var. Sol yukarıda kategorisine göre bu ürünleri ayırabiliyorsunuz. Sadece otomobil olan ürünleri göster gibi. Ortada da filtre detayları var. Hepsiburada'ya bağlı olanlar değil de Hepsiburada'ya bağlı olmadı, olmayanları aratmak istiyorum. Boş bırakıp arataya basıyorum. Bunun gibi. Hepsiburada'ya rekabet ettir, ettirdiklerimle ettirmediklerime göre ayırabilirim. Yine bu tiki kullanabiliriz bunun için. Hepsiburada'ya bağladım ama hata veren ürünleri de görebilirim sadece. Hatalıları tıklayıp aratı-, aratıyorum. Karşıma sadece hata vermiş ürünler gözüküyor. Yine hata mesajı diğer platformlarda olduğu gibi en sağ tarafta hata mesajı sekmesinde yer alıyor. Sağda da diğer detaylar var. Ürünün markasına, kaynağına, durumuna ve varyantına göre ürünleri ayırabiliyorsunuz. Ortada zaten ürünleri stok koduna göre, Hepsiburada koduna göre, Hepsiburada satıcı stok koduna göre ayırabiliyorsunuz. Burada toplu işlemler var. Seçtiğim ürünleri güncelleyebilirim. Hepsiburada'ya bağlayabilirim. Hepsiburada'da satışa kapatabilirim. Hepsiburada satışa kapat varyantsız ürünler için çalışıyor. Varyantlıysa ürünleriniz burada Hepsiburada satışa kapat butonu çalışmayacaktır. Varyantlı ürünleri Hepsiburada satışa kapatmak için ürünler listesinde toplu işlemler, varyantlar butonuna tıklıyorum. Burada karşıma varyantlarım gö-, dökülüyor. Bu varyantlar arasında isterseniz sto-, mesela stok kodunu aratırsınız. Sonra bu ürünleri, varyantları seçip sağa tıklayarak seçili varyantları H B'de satışa kapat butonuna basmanız yeterli oluyor. Varyant ürünlerde Hepsiburada satışa böyle kapatılıyor. Hepsiburada ana menüsüne geri dönmek için Hepsiburada'ya geliyorum. Ardından mesela Hepsiburada bağlantını kes butonu var. Seçili olanlarda Hepsiburada U R L oluştur butonu var. Bu şu işe yarıyor. Entegra'da bir H B, H B kodu var diyelim ki. Ürün içine gireyim. Üründe rekabet analizinde Hepsiburada linki yok. Bu normalde manuel yapıştırmanız lazım buraya. Ama bu ürünü H B kodu, kodlu ürünü seçip H B U R L oluştura basarsanız Hepsiburada rekabet linki otomatik buraya geliyor. İlan linki. Bu sayede linki tek tek yapıştırmak zorunda kalmıyorsunuz Hepsiburada rekabet için. Hepsiburada Excel çıktısı eski bir sistem. Yine bu ürünleri Excel'e döküyor Hepsiburada'nın istediği formatlarla ama güncellendiği için Hepsiburada'nın Hepsiburada artık Excel'le ürünleri istemiyor. O yüzden bu butonu kullanmayın. A P I üzerinden ürünleri gönderiyorsunuz. Hepsiburada bir ürünü bağladıysanız direkt yayına girmiyor. Ayrıca burada önermeniz lazım. Onun ayrı bir videosu mevcut. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Bu buton o işe yarıyor. Bu ürünleri bağladıktan sonra seçip Hepsiburada öner diyeceksiniz ki Hepsiburada M P O P portalına bu ürünler önerilmiş olsun, yansısın. Hepsiburada otomatik ürün eşleştirme de e, Entegra'daki ürünlerle Hepsiburada'daki ürünleri eşleştiriyor. Ürünleri önerdikten sonra Hepsiburada ürünleri onaylıyor. Bizdeki mevcut ürünlere H B kodunu çağırmaya yarıyor. Ardından ürünleri güncelleyince ürünler satışa girmiş olacak bu buton sayesinde.
Diğer işlemlerde H B eşitle butonu var. Bu da aynı diğer sekmelerde olduğu gibi seçili olanı güncelle, sadece seçtiğiniz ürünleri günceller. H B eşitle butonu ise tüm ürünleri entegreden Hepsiburada'ya eşitliyor. H B iptal de sayımı bulunan Hepsiburada güncelleme sırasını iptal ediyor. Toplu olarak yine kargo şablonunu yansıtabiliyorsunuz. Mesela default şablonunu tüm ürünlere uygulayabilirim. Bir ürün yayındaysa seçip H B'de aç butonuna bas-, bastığınızda ise Hepsiburada'daki ürünü size gösteriyor. Bu şekilde. Ayrıca Hepsiburada ürünlerini seçip sağ tıklayarak bu menüde toplu işlemler yapabiliyorsunuz. Örneğin kategori eşleştirme gibi, maksimum satış adetini değiştirme gibi veya kargo firması, kargo süresini değiştirmek gibi. Fiyatlarını da değiştire basarsanız başka fiyatları alıp Hepsiburada fiyatını aktarıp toplu işlem yaptırabilirsiniz fiyat değiştir özelliğiyle. Ayrıca son olarak seçenekleri ayrı ürün oluştur olarak yayınlamayı seçebilirsiniz. Eğer seçenekleri ayrı ürün oluştur ekle derseniz bir üründe varyant varsa, mesela üç farklı rengi varsa üçünü de ayrı bir ürünmüş gibi Hepsiburada'da listelemiş oluyorsunuz. Hepsiburada ürünlerinde en solda Entegra'daki ürün I D'si yer alıyor. Durum Entegra'daki durumu. Eğer Entegra'da ürün pasifse sıfır, aktifse bir yazar. Ürünün stok kodu Entegra'daki stok kodu oluyor. Entegra'daki ürün ismi, Entegra'daki adeti, Hepsiburada fiyatı, para birimi ve Hepsiburada kodu, Hepsiburada satış stok kodu. Eğer ürün varyantlıysa burada gözükmez H B kodları, ürün içinde gözükür. Hepsiburada kargo süresi, Hepsiburada kategori I D'si, ürün bazlı yaptıysanız burada gözüküyor. Ve rekabet analizi kullandıysanız rekabet analizine girdiğiniz bilgiler burada gö-, gözüküyor. Ürünün kargo firması, yine rekabet analizindeki ilan linki gözüküyor. Ve son olarak hata mesajı sekmesi yer alıyor. Ürün zaten Hepsiburada'da yayındaysa biz ürünü güncellediysek burada ürün güncellendi yazar. Hata mesajında bir hata varsa ona göre düzeltmek gerekiyor. Hepsiburada ana menüsünde sağ üstte hızlı düzenle özelliği de var. Bu hızlı düzenle özelliği dışarıdan H B kodlara veya adetlere müdahale etmenizi sağlıyor. İşiniz bittiğinde hızlı düzenle tikini geri kaldırmanız gerekiyor kaydedebilmesi için. Hepsiburada ana menüsünde bunları yapabiliyorsunuz.